Bir yavru köpek, karanlık ve soğuk, zorlu bir mağaranın en derinliklerinde yalnızca yankılanan sessizlik içinde çaresizce titreyerek mahsur kalmıştı. Küçük bedeni, belirsizlik ve korkunun etkisi altında soğuk duvarlara yaslanmış, her an yıkılacakmış gibi görünüyordu. O an zaman sanki yavaşlamış, kalbinin hızlı atışı mağaranın derin sessizliğini bile bozuyordu. Adeta bu mağaradan hiç çıkamayacak gibi içini bir endişe kaplamıştı. Ancak en ufak bir umut kıvılcımı bile sönmez. Küçük köpekleri kayıp olan aile kurtarma ekiplerini aradı ve durumu anlattılar. Uzaklardan gelen acil bir ihbar bu karanlık anda bile bir ışık gibi parladı. Deneyimli ve kararlı profesyonel kurtarma ekibi tereddüt etmeden olay yerine doğru araçlarına binerek hızlı bir şekilde ilerlemeye başladı. Her saniyenin büyük önem taşıdığı bu dakikalarda mağaranın dar, kayalık ve engebeli yolları operasyonu zorlaştırsa da ekip yüreğinde taşıdıkları cesaretle tüm engelleri aşmaya kararlıydı. Hemen kurtarma ekibi neler yapabileceklerini planladılar. Zaman onlar için çok önemliydi. Bir an önce yavru köpeği ailesine kavuşturmak istiyorlardı. Her yeri aramaya başladılar ve bir mağaranın içinde yavru köpeği gördüler. Cesur bir kurtarma görevlisi kırmızı baretinin altında kararlılıkla ilerledi. Beline sıkıca bağladığı kalın ip ona hem bağlılık hem de kurtuluşun simgesi olarak güç veriyordu. Adım adım sessizce ama azimle ilerlerken kaygan taşlar ayağını güçlükle tutuyor, loş ışığın yarattığı gölgeler ilerleyişini sınırlandırıyordu. Fakat hiçbir zorluk o yürekteki cesareti sarsamıyordu. Ve nihayet o labirent gibi karanlıkta bir ışık huzmesi belirdi. Ha? İşte oradaydı, mağaranın en derin noktasında minik, narin bir Golden Glow yavrusu. Gözlerinde derin bir korku saklıydı ama aynı zamanda içindeki umut ışığı parlayan minik yıldızlar gibi görünüyordu. Kurtarma görevlisi yavaşça ve büyük bir özenle yavrunun yanına ulaştı. Sanki ona artık yalnız değilsin dercesine dokundu. Özel olarak tasarlanmış kurtarma kemeriyle yavrunun titreyen bedenini nazikçe sardı. Bu onun için sıcak bir sığınak, güvenli bir liman haline gelmişti. Yukarıda dışarıdaki aydınlık dünyaya ulaşmayı bekleyen ekip dikkatle ipi çekmeye başladı. Her çekiş adeta yaşamın ritmini hızlandırıyor, umut dolu bir melodi gibi yankılanıyordu. Hem cesur kurtarma görevlisi hem de minik yavru mağaranın soğuk karanlığından yavaş yavaş dışarıya, ferah ve aydınlık dünyaya doğru yükseliyordu. Her saniye, her nefes kurtuluşun yaklaştığının habercisiydi ve sonunda ışığa kavuşma anı geldi. Karanlık mağara kapısında altın gibi parlayan gökyüzü ve ferah, taze hava onları kucakladı. Yavru köpek artık güvende, sevgiyle ve umutla dolu bir geleceğe doğru adım atıyordu. Biraz daha ilerlediklerinde yavrunun onu bekleyen küçük çocuğa kavuştuğu o büyülü an zaman adeta durdu. Gözyaşları sevinç ve rahatlamanın simgesi olarak parladı. O an kelimelerle tarif edilemeyecek kadar dokunaklı, yürekleri ısıtacak kadar değerliydi. Bir hayat daha kurtulmuştu. Çünkü cesaret, umut ve sevgi bir araya geldiğinde en imkansız anlar bile mucizeye dönüşür.